Günaydın. Saat 6.30. Ben 5.30'da kalktım ama 5.30'dan beri sadece sağa sola dönüp duruyorum. Artık hayatımı düzene sokmam gerektiğini düşünüyorum. Çok dağınık bir hayatım var. Odam çok dağınık. Rezalet. Kapısını açabildiğime şükretmem gerekiyor. Sosyal medyada bunlar asla gösterilemiyor. Gösterilmiyor. Gösterilemiyor değil, gösterilmiyor. Ama odamı görmeniz lazım. Gerçekten bu odayı gördükten sonra beni hala takip eder misiniz? Emin değilim. Koşmak çok istiyorum. Koşmayı çok seviyorum. Herkes bana bu devirde sabah koşuya çıkan mı kaldı diyor. Evet, ben varım ama özgüven yetersizliğimden koşamıyorum. Özgüven yetersizliği değil aslında bu. Ülkeye olan güvenden dolayı. Çünkü ben bu saatte koşarken başıma ne iş geleceğini bilmiyorum. Sabah sabah kafa açtığım için özür dilerim ama konuşmak istiyorum. Konuşacağım. Şimdi kalkıp kahvaltı yapmam lazım. Çünkü ilaç alacağım. Ama kahvaltı yapmak istemiyorum. Ama kahvaltı yapmak zorundayım. Ne yiyeceğim yani? Hani hiçbir şey istemiyor canım. Ama bir şey yemek zorundayım. Yulaf yemek istiyorum ama meyve yok. Gerçekten hayattan nefret ediyorum. Neden hiçbir zaman her şey dört dörtlük değil? Yani neden bir şeyin varken illa bir şeyin olmaması gerekiyor ki denge bozulmasın? Böyle hani bir şeyin varsa illa bir şey olmuyor. Niye ikisi aynı anda olmuyor mesela? Çok nadir böyle ikisinin aynı anda oldu. O zaman da sende heves olmuyor zaten. Mesela şimdi de yeterli alanın yok dedi. Hayır bak, ben neden video çekmiyorum? Bu yüzden işte benim yeterli alanım hiçbir zaman olmuyor. Allah'ın belası iPhone'un hiçbir zaman yeterli depolama alanı olmuyor. İstersen iPhone 16 kullan, istersen 17 kullan, istersen 1 TB kullan, istersen 64 GB kullan, istersen 256. Hiçbir zaman iPhone'un yeterli depolama alanı olmuyor anasını satayım. Hadi kahvaltı yapmaya gidelim beraber.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. Rock your body. Rock your body. Let me see your body rock.
Taking it from the bottom to top. Break to what the DJ drop. We be the ones to make it hot. To make it hot. Electric shock, energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine. Send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, my.
Sena Yılmaz YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Yatay çekmen lazım. YouTube ya.
YouTube olduğu için yan çekiyoruz. Arkadaşlar sabah saat 8.30. Evden 8'de çıktık. Ve Şevval dedim lan. Ananı Allah söyletti. Sena'nın psikolojisi <laughs> kendini iyi hissetmediği için yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Ben de simit yiyeceğim. Simit yiyene kadar vakti var.
Ne?
Ben simitin <laughs> vardı geri arada söyledim ben sana.
Bundan haberim yoktu. Ben bunun ciddi olduğunu düşünmüyordum.
Parkın yaş ortalaması 80.
Benim şey. Zoom yap bir de.
Yok. Ben gizli kameraman kim olduğumu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. <laughs> İyi bakalım hadi. Hadi sen bir koş.
Bye.
Şimdi yanımda Atakan bulunuyor. Atakan'la biz ders çalışmaya geldik. Atakan benim bir alt seviye. <laughs>
<laughs> Ya.
11. Sınıfta kendisi. Şimdi 12 oldu. Büyüdü. Abi oldu. Evet. Bize bugün ne söylemek istersin Atakan? Biplendik burası. <laughs> Kendimi şey gibi hissediyorum. Bir tane kadın vardı. Bugün meyve yedim. 2 tane meyve yedim. Muzla elma vardı. İkisini de yedim. Biliyor musun? Kendimi bugün o gibi hissediyorum. Benim için güzel bir çayım soğudu bu arada. Sen konuş hadi. Ben 60-70 soru çözdüm. Fizikle Türkçe'de. O da ben fiziği bitirdim. 35 soru çözmüşüm dedim. Şöyle, öyle mi? Ben de 8. sorumdayım. <laughs> Fazla geldiğim zaman ben de 8.
Toplamda 17 soru çözdüm.
sorumdayım.
Ya.
Aferin kardeşim. Aynı performansı TYT ve AYT'de beklemiyoruz yalnız. Süren yetmez.
Gelemeyen sorular.
Evet. Benim netlerimi ilk defa söyledim. Gerçekten açık gösterdiğim tek kişi olur kendisi. Beni yargılamayacağını biliyorum. Ve ben bu kötü netlerle tercih yaptım arkadaşlar. Bakın bunları hiç konuşmadık sabah. Aslında ben 8 dakikalık bir video daha çekmiştim. Gerçekten bu video şeklinde 8 dakikaydı o video. Sildim. <laughs> Yeterli alanım olmadığı için. <laughs> Onu da sildim. Şimdi Emre abinin dükkanındayız. Emre abi geldiğimizde Emre abinin dükkanı biz açtık. Masaları falan dışarı attık ya. Böyle bir samimiyet. Eskişehir'de olanları bekliyoruz. Post Cafe. Öyle yani. Yani bir şeylerdi.
Fizik soruları nasıldı?
Fizikten nefret eden bir insan olmama rağmen. Gerçekten ben arkadaşlar Şu beni motive etti. <laughs> İlk soruları çok kolaydı. Çok kolaydı derken yani normal bilgi sorularıydı. Onlar beni çok mutlu etti. Mesela diyor ki
Hadi. Yükleniyor.
fizik bilgim bu kadar. <laughs> Evet, basitti, sonra zorlaşmaya başladı. En son çıkmış sorulara falan gösterdi dedim. Hayırdır yani.
Tabii hepsini yaptık.
Yaptık. Bak. Bak şimdi laf söyletmem, yaptım. Bir boşum vardı sadece, yaptım gerisini. 3 yanlış falan vardı.
Kaç soruda?
Nazar boncuğu. <laughs> 30 soruda falan bence gayet iyi.
Mükemmel.
Mesela sınavda asla böyle yapamazsın. Neden? Çünkü fizik bilimine girişti bu. <laughs> Kör sağır girse koklayarak yapar bu soruları. Ben onlara da 3-4 yanlış çıkarttım. Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Sağlık olsun diyoruz arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bence video yeterli mi? Yeterli.
Bence yeterli.
Evet 12 dakika olmuş çünkü ve ben bunu kesmeden koyacağım. Bir daha bunu editleyeceğim. Size çok güzel dop dolu bir video geliyor yani.
Hazırda bekleyin.
Hazırda beklemeyecekler çünkü bu yayınlandı <laughs> izleyecekler. Zaten sonuna kadar izlemişse hazırda beklemesine gerek kalmıyor. Bu arada sonuna kadar izlediysen arkadaşım da tebrik ediyorum.
Vallahi helal olsun sana.
Büyük sabır varmış. Hele benim cilt bakımı saydım. <laughs> Onu keseceğim.
4 dakika.
Gerçekten hızlandırılmış video ve 4 dakika onu keseceğim tabii. Siz bu kadar 4 dakika izlemeyeceksiniz. Uzun bir aradan sonra kitlemin çoğunu kaybettiğini düşünüyorum. Eğer kalan kitlem varsa onların yani sırtlarından öperim yani onları. Çok tatlısınız arkadaşlar. Beni beklemişsiniz. <laughs> Siz büyük ihtimalle üniversite tercihlerinizi yaptınız gidiyorsunuz ama ben buradayım. Çünkü neden biliyor musun? Ben bunu 7 dakikalık videomda söylemişim ama sildim.
Neden?
Bir, YKS Influencer'ın vazgeçilmez 3 şeyi vardır. 1.
Bir.
Güne paragrafla başlar. 2. Soğuk kahvesini yapar. Kışsa filtre kahvesini yapar. 3. Mezuna kalır. Zorunlu abi, yazılı olmayan bir şey. Sen hayatına bak izleyen kişi. En iyi üniversite kazansa da mezuna kalır çünkü. Hiç hayatında YKS ile alakalı içerik üretip de mezuna kalmayan bir influencer tanıyor musun?
Ben tanımıyorum.
Tanıyamazsın.
Örnek.
Ben mesela üniversite yazmadım arkadaşlarım.
<laughs> Peki sonuçtan daha kötü sonuç gelirse ne yapıyoruz?
Zaten üniversiteye yerleşmiş oldum. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Kalıyoruz öyle. Onda da bahanem OBP'm kırıkta olacak. <laughs> Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum.